Öğrencilerin bugünlerde kaleme düşkünlüğü arttı. Özellikle de kopyacı öğrencilerin. Bu düşkünlük yalnızca bir kaleme ama. Kalemin özelliği yazılanların görünmemesi. Daha doğrusu yazılanların yalnızca kalemin kapağındaki ultraviyole ışıkta okunabilmesi.
Kağıdın üstündeki yazıları yalnızca kalemin sahibi görebilir. Daha doğrusu kalemi elinde tutan. Yazılar görünmeyince onu yazan kalemin adı da görünmez kaleme dönüştü.
Sihirli kalem istenilen her yüzeye yazı yazabilen ve sadece kendi ışığıyla görülebilen kalemdir.
Görünmez kalem Çin'den ithal edildi. Aslında daha çok vücut süslemede kullanılıyor. Çünkü
Gece karanlık ortamlarda, diskolarda ve barlarda e, böyle ışıklar olduğu için e, dikkat çekebiliyorsunuz vücudunuzdaki şekillerle.
fiyatı sekiz milyon lira ama gençler bu fiyatı aldırmadı. İlk haftada satışlar patladı. Müşterilerse öğrenciler. Niye mi? Görünmez kalemle kopya çekmenin kolaylığı hızla keşfedildi.
Genelde matematikte olsun formül olabilir, fizik formül olur. Mesela coğrafyada bilmediğin tanımlar olabilir.
Eski kopya yöntemleri rafa kalktı. Artık öyle uzun uzun kopya yazmak için uğraşmıyor öğrenciler.
Şöyle şu şekilde. Yazı yazdığımızda da sırada da görünüyor.
Küçük kağıtlara yazıp eteğimizin arasına koyardık. Yazılı kağıdımın altına koymuştum bir kere. Hoca beni yakaladı. E, sıfır basmıştı.
Öğrenciler duyar da öğretmenler duymaz mı görünmez kalemi? Onlar da hemen önlemini aldı. İşleri biraz zor olsa da sınavda onların elinde de kapak olacak anlaşılan.
Biz de kapağını kullanacağız. Ee, bu ışık sistemiyle tarama yaparak, şuradan mı basıyorum? Bu ışık sistemiyle tarama yaparak biz de onların kopyalarını yakalayacağız.
Öğretmenlerden öğrencilere önemli bir uyarı. Bu kadar hevesli olmayın, yakalanmanız çok kolay.
Yaratıcılıkta sınır yok. Üstelik bir süre sonra kalemin fiyatı sekiz milyon lira değil sekiz lira olacak sayın seyirciler. Çünkü Türk lirasından altı sıfır atılması Başbakanlıkta. Kağıt üzerinde bütün hazırlıklar tamamlandı. Hayatın nasıl değişeceğine gelince izliyoruz.
Yedi buçuk.